Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda canlılar aleminde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önceki videolarımızda biliyorsunuz prokaryot alemini bitirmiştik, ökaryota geçmiştik, protist alemini bitirmiştik ve mantarlarda kalmıştık. Bugünkü videomuzda mantarlardan itibaren anlatmaya devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar mantarlar birçok bilimciye göre, bilim adamlarına göre bitkiler grubuna benzetilmiş. Daha sonra hayvanlar grubuna benzetilmiş. Yani işin içinden çıkamamışlar ve farklı bir alemde incelemeye karar vermişler. Peki mantarların bitkiye ve hayvana benzer özellikleri nelerdir? Mesela mantarlar arkadaşlar, şuraya büyük başlık olarak yazayım. Mantarlar bitkilere hangi açıdan benzerdir atıyorum? Sabit yaşarlar değil mi? Mantarlar toprağa bağlı yaşıyorlar. Aynı bitkilerde olduğu gibi. Hareket etme yetenekleri yoktur. Bitkilerde biliyorsunuz aktif bir hareket yapamazlar. Mantarlar da aynı şekilde. O yüzden bitkilere benzeyen bir diğer özelliği nedir? Hareket edemezler. Bitkiye benzer bir diğer özelliği arkadaşlar, bitkilerin de biliyorsunuz hücre çeperleri vardır. Hücre çeperleri bitkilerde selülozdan oluşur. Mantarların da bitkilerde olduğu gibi hücre çeperi vardır. Bu mantarlardaki hücre çeperi kitin maddesinden oluşur arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz mantarlarla ilgili? Hücre çeperi vardır ve hücre çeperi kitinden oluşur diyeceğiz. Buraya kadarki özellikler bitkiye benzer özellikler. Şimdi hayvana benzer özelliklerinden bahsedelim. Mantarlar bir kere hayvanlarda da olduğu gibi arkadaşlar asla kloroplasta sahip değillerdir. Kloroplasta sahip değillerdir demek ne demek? Kloroplast yoksa şayet fotosentez yapamazlar anlamına gelir. Fotosentez yapamazlar. Peki fotosentez yapamıyorlarsa, yani kendi besinleri kendileri üretemiyorlarsa bu tarz canlılara biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Heterotrof canlılar diyeceğiz. Yani bu çok arkadaşlar çelişkide bırakılan bir konu. Mantarlar bitkiye benzetildiği için bitkilerde bir fotosentez yaptığı farz edilir, öyle zannedilir. Ama halbuki arkadaşlar mantarlar asla ve asla fotosentez yapmıyorlar. Bu sebepten bütün mantarlar heterotrof diyebiliriz. Diğer hayvana benzer özelliği nedir arkadaşlar? Hayvanların depo polisakkaritleri mantarlar, bakterilerde olduğu gibi glikojendir. Haliyle mantarların da arkadaşlar depo polisakkaritleri hayvanlardaki ve bakterilerdeki gibi glikojendir. Bunlar bütün mantarlardaki genel özellikler. Şimdi mantarları ben kendi aralarında gruplandırsam kaç çeşit mantar sayabilirim? Şapkalı mantarlar vardır arkadaşlar. Şapkalı mantarlar bu bizim yediğimiz besin değeri yüksek olan mantarlardır. Aynı zamanda küf mantarları vardır. Ve maya mantarları vardır arkadaşlar.
Şimdi mantarlardan, şapkalı mantarlardan bahsedecek olursak arkadaşlar, bu arada mantar bilimine mikoloji adı veriliyor. Şapkalı mantarlar besin değeri, protein değeri oldukça yüksek olan besin grubudur. Ama zehirli mantarlar da çok yaygındır biliyorsunuz. Yani öyle iki mantar düşünün ki birbirinin tıpatıp aynısı ama biri zehirli biri zehirsiz olabiliyordur arkadaşlar. O yüzden bu besinlerin, yani şapkalı mantar seçimine çok önem vermemiz, çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü ölümlere kadar zehirli mantar yediğimiz takdirde yol açabiliyor. Şapkalı mantarlar arkadaşlar nemli yerlerde daha çok yaşamayı severler. Sporla üreme gösterirler. Daha önce de bahsetmiştik. Mantarlar sporla üreme gösterirler. Ne demek spor? Şapkalı mantarların böyle şemsiye gibi kubbemsi bir kısmı vardır arkadaşlar. O kubbemsi kısımlar içerisinde perde perde bölümler vardır. Bu perde perde bölümlere biz ne diyoruz arkadaşlar? Hif diyoruz. Hif tabakaları, hifler bir araya gelerekten bir tabaka meydana getirirler. Bu hiflerin meydana getirmiş olduğu tabakaya biz ne diyoruz? Miselyum tabakası diyoruz. Ve bu hifler arasında kalan sporlar arkadaşlar, ne bileyim bir vahşi bir hayvan gelir, onu etrafa yayabilir. Ya da ne bileyim rüzgar eser, yağmur yağar, herhangi bir hava olayından dolayı bu çok hafif ve narin olan spor denilen üreme hücreleri çok rahat etrafa yayılabilir. Etraftan toprakta nemli ise aynı bölgede, yani bir mantar etrafında birçok mantara rastlanabilir diyoruz. Küf mantarları var arkadaşlar. Küf mantarları mantarların küf yapma özelliğinden elde edilerek yapılır olan bir canlı grubudur. Sadece şöyle düşünmeyin. Besinlerde olan küf gibi düşünmeyin arkadaşlar. Bu atıyorum nemli ve rutubetli ortamlarda olan, atıyorum çekmecelerde de küf meydana gelebiliyor. Odalarda da küf meydana gelebiliyor. Besinlerde atıyorum en çok ne küflenir? Ekmek küflenebilir, yoğurt küflenebilir, peynir küflenebilir. Bunlar mantarların sebep olduğu, küf mantarlarının sebep olduğu sonuçlardır. Ama bu küf mantarlarının iyi tarafları da vardır arkadaşlar. Bu küf mantarlarının küf yapma özelliğinden yola çıkaraktan birçok ilaç sanayisinde ya da antibiyotik yapımında mantarların küf yapma özelliği ele alınıyor. Yani küf mantarlarının her zaman kötü sonuçları yoktur. İlaç ve antibiyotik yapımında da kullanılabiliyor. Maya mantarı dediğimiz şey de bizim mayalama işlemlerimizde, işte sütten yoğurt yapımında, hamur mayalamasında, aklınıza gelebilecek her türlü mayalama işleminde de yine maya mantarlarından ne yapıyoruz? Söz edebiliyoruz arkadaşlar. Mantarlar bu şekilde sporla ürüyor. Bazı mantarlar metagenezle ürüyor. Metagenez demek ne demek? Hem eşeyli üreme hem eşeysiz üremenin birbirini takip etmesi demek. Kısaca bahsedecek olursak mantarlar bu şekilde arkadaşlar. Diğer ökaryot canlı grubun bitkilerdir. Bitkilerin genel özelliklerinden bahsedecek olursak, Toprağa bağlı yaşıyorlar biliyorsunuz bitkiler. Toprağa bağlı yaşıyorlar. Yani aktif bir hareket etmeleri söz konusu değildir ama bitkiler pasif hareket yapabilir. Pasif hareket ne demek? Mesela arkadaşlar küstüm otları var değil mi? Küstüm otuna dokunduğu esnada o yapraklarını ne yapıyor? Kapatıyor. Sonuçta hareket demek illa bir yerden bir yere gitmek anlamına gelmiyor. Bu da bir durum değiştirme olduğu için açılıp kapanma bir hareket oluyor ama nasıl bir hareket? Pasif hareket. Ya da ayçiçekleri gövde kısmını güneşe doğru yönlendirebiliyorlar, çevirebiliyorlar. Yani bu da bir hareket olmuş olmuyor mu? Ama sadece aktif hareket olmuş olmuyor, pasif hareket yapmış oluyorlar. Demin de bahsettiğim gibi bitkilerin hücre çeperi vardır. Hücre çeperinde hangi madde vardır? Hücre çeperinde arkadaşlar selüloz vardır diyebilirim. Bitkilerin hücre çeperinde selüloz vardır. Peki depo polisakkariti nedir bitkilerin? Hayvanlarda, mantarlarda ve bakterilerde depo polisakkarit glikojenken bitkilerdeki depo polisakkarit şekli arkadaşlar nişastadır. Yani fazla fotosentez sonucunda oluşan fazla glikoz bitkilerde nişasta şeklinde depolanıyor. Genel olarak bitkilerin görevleri bu şekilde. Bitkileri kendi arasında sınıflandıracak olursak bunlar artık arkadaşlar müfredatta çok fazla detaya inilmemesi gereken konular ama sizin bilmeniz gereken şeyleri ben böyle kabataslak anlatmaya çalışıyorum. İlk olarak bitkileri ben damarsız tohumsuz, damarlı tohumsuz ve en gelişmiş bitki grubu damarlı ve tohumlu olarak 3 sınıfa ayırıyorum. Şimdi damar dediğimiz şey ne? Mesela bizim damarlarımız vardır. Damar içerisinde hayati sıvımız olan kan dolaşır ve her hücreye ve dokuya biz oksijen, besin ulaştırmış oluruz. Bunların da bitkilerin de damar dediği şey iletim borularıdır. İki tane iletim borusu vardır. Bitkilerde biri odun boruları yani ksilem, diğeri de soymuk boruları yani floem denilen borular vardır. Bu borular sayesinde arkadaşlar su ve mineraller ya da fotosentez ürünleri bir şekilde taşınmış oluyor. Damarsız tohumsuz olanlar en ilkelleri, yani hiçbir şekilde ne damarı var ne tohumu var. Bunlarda gerçek kök, yaprak gibi organlar da yoktur. Nemli ortamlarda yüzeye yapışaraktan arkadaşlar hayatlarını devam ettirebilirler. Burada bilmeniz gereken şeyler arkadaşlar örnekler. Damarsız tohumsuza yani en ilkel bitki grubuna biz kara yosunlarını örnek olarak verebiliriz. Rizom denilen kök benzeri emeçlerle bulunduğu yüzeye ne yapabiliyorlar? Tutunabiliyorlar arkadaşlar. Ve metagenez yoluyla ürüyorlar. Az önce de bahsettim. Metagenez ne demek? Hem eşeyli üremeli hem de eşeysiz üremenin birbirini takip ettiği, bir arada görüldüğü arkadaşlar üreme şeklidir metagenez. Bütün bitkilerde bu şekilde üreme söz konusudur. Damarlı tohumsuzla bu sefer damarsız tohumsuza göre bir tık daha gelişmiş oluyor. Bunlarda artık iletim boruları var. Yani odun ve soymuk borusu anlamına gelen ksilem ve floemlere sahip olduğu için bir tık daha gelişmiş oluyor. Ama hala tohumları yok. Bunlardan örnek olarak eğrelti otlarını örnek olarak verebilirim. Yani eğrelti otu karayosunlarına göre bir tık daha gelişmiş grup oluyor. Yine metagenezde üreme söz konusu arkadaşlar. Benim için önemli olan kısım daha çok şu kısım. Damarlı tohumlar artık en gelişmiş bitki grubu. Artık bunlarda hem damar var, iletim boruları var, hem de tohum oluşumu var arkadaşlar. En fazla bitki çeşidinde olduğu grup bu grup arkadaşlar. Damarlı tohumları kendi arasındaki gruba ayırıyorum ben. Açık tohumlar ve kapalı tohumlar olmak üzere. Adı üstünde açık tohumlar tohum embriyo taslağından açık vaziyette bulunuyor. Yani tohum kapalı bir, yani bir meyve ya da ne bileyim bir taslak içerisinde değil de açık olarak bulunuyor. Örnek nedir mesela açık tohumlara? Mesela açık tohumlar da çam örneğini verebilirim. Atıyorum açık tohumlarla ilgili hiçbir fikrin yok ama sen örnekten yola çıkarak gene o soruyu cevaplayabilirsin. Çamın ne gibi özelliği vardır arkadaşlar? Mesela yaz kış yeşildir, iğne yapraklıdır. Çamın kozalağı vardır. Kozalak çamın nesidir? Kozalak çamın çiçeğidir mesela. Çamın asla bir meyvesi yoktur. Çiçekleri kozalak şeklindedir diyebiliriz. Odunsu gövdeye aittir, sahiptir ve kambiyum denilen enine kalınlaşmayı sağlayan ve yaş halkalarını hesaplamaya yönelik bir yapıları vardır arkadaşlar açık tohumların. Yani bir örnekten birçok yorum yapılabilir arkadaşlar. O yüzden bu konuda biraz örnek üzerine durmamız gerekiyor. Başka ne diyebiliriz arkadaşlar çamla ilgili? Genellikle çok yıllık odunsu bitkilerdir diyebiliriz. Bu şekilde yorum yapabiliriz. Ama en çok çeşit olan kapalı tohumlardır. Burada arkadaşlar artık tohum bir meyve taslağının, bir taslağın içerisinde kapalı olarak bulunuyor arkadaşlar. Bu arada açık tohumlarda meyve oluşumu yoktu. Sadece çiçek oluşumu vardı. Kapalı tohumlarda artık meyve oluşumu da söz konusu. Ben bunu kendi arasındaki gruba ayırırsam arkadaşlar tek çenekliler ve çift çenekliler diye ayırabilirim. Ya da diğer adı arkadaşlar tek çeneklilere monokotilidonlar, çift çeneklilere dikotilidonlar diyebilirim arkadaşlar. Bunları kıyaslayacak olursak kapalı tohumlarda tek çenek ve çift çenek kıyaslaması yapacak olursak arkadaşlar tek çenekler genellikle tek yıllık otsu formlardır. Tek yıllık otsu formdur.
Başka genel özellikleri, bunların kökleri kıyaslanır. Yani saçak kök ve kazık kök gibi kök tipleri vardır biliyorsunuz. Tek çeneklilerde otsu form olduğu için tek çeneklilerde daha çok saçak kök söz konusudur. Daha sonra arkadaşlar damar yapısı nasıldır? Yaprakları büyük ve geniştir. Yani kesik kesik değildir. Daha böyle bir bütündür. Şu şekilde gösterebilirim. Şu şekilde gösterebilirim. Büyük ve sivri ve parçalı değildir kenarları. Bu şekilde gösterebiliriz. Damarlanma şeklini sorarlar arkadaşlar. Damarlanması paraleldir. Yani bir tane orta damarı vardır ve şu şekilde paralel olarak bir damarlanma gerçekleştirir. O yüzden tek çenekli bitkilere biz ne diyoruz? Paralel damarlanma gösterebilir diyoruz. Ya da başka bir özellikten bahsedelim. Tek yıllık otsu bitkiler, otsu sonuçta. Bu kambiyum denilen çok yıllık odunsu gövdelerde bulunan yapı tek çeneklilerde yoktur. O yüzden tek çeneklilere diyoruz arkadaşlar, kambiyum bulunmaz. Bütün bu özellikleri dikkate alırsak arkadaşlar, bize soru gelirse hangisi tek çeneklidir, çift çeneklidir derse otsu bitkiler olacak, tek yıllık olacak genellikle, saçak köke sahip olacak, yaprakları ince, uzun ve kesintisiz olacak, parçalanmamış olacak, bütün olacak, paralel damarlanma gösterecek ve kambiyum bulunmayacak. Örnek olarak mesela muz bir tek çenekli bitkidir, palmiye bir tek çenekli bitkidir. Ya da ne bileyim işte zencefil tek çenekli bir bitkidir. Yani bu özellikleri düşünerekten hangi örneğin hangi gruba ait olduğunu sen bilebilirsin. Evet, tek çeneklilerin özellikleri bu şekildeydi.
Artık.
Çift çeneklilere geçiyoruz arkadaşlar. Tek çeneklilerde tek yıllık otsu formdan bahsetmiştik. Çift çeneklilerde arkadaşlar otsu formda vardır, odunsu formda vardır. Yani daha genel bir bitki grubunun dahil olduğu gruptur. Şimdi bunlara bakacak olursak, kıyaslayacak olursak tek çenekler otsular olduğu için saçak kök söz konusuydu. Çift çeneklilerde arkadaşlar artık kazık kök vardır. Diğer bir özellik olarak tek çeneklilerde yaprak daha ince, uzun ve yaprak kenarları düzdü arkadaşlar. Çift çeneklilerde yaprak kenarları parçalı halde bulunabiliyordu ve damar yapısında ele alacak olursak tek çeneklilerde paralel damarlanma söz konusuydu. Çift çeneklilerde arkadaşlar her yere uzanan ağsı bir damarlanma söz konusu. Yani ağsı damarlanma vardır diyoruz. Diğer bir özellik tek çenekliler otsu formlar olduğu için arkadaşlar kambiyum denilen yaş halkalarının hesaplandığı ve gövde kısmının enine kalınlaşmasını sağlayan yapı yoktur demiştim ama çift çeneklerde hem otsu form hem odunsu form olduğu için arkadaşlar kambiyum vardır diyeceğiz. Evet, bitkiler konusunu 3 aşamada incelemiş olduk arkadaşlar. Bir diğer videoda hayvanlar aleminden bahsedeceğiz. Üniversite sınavında daha çok hayvanlar aleminin geldiğini gözlemleyebiliyoruz. O konuya biraz daha dikkat edersek çok sevinirim. Bunları da mutlaka notlarınızı alırsanız sevinirim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.